Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın yeni bölümünden herkese merhabalar. Oyuna başlamadan önce kanala abone olup yorum yapıp beğenirseniz çok mutlu olurum. Elmas kapmaca oynayacağız 5'e 5. Eğlenceli olacak. Tankın hasar alma görevini ben yükleneceğim. Sağ olsun Frank bana bu konuda çok yardımcı oluyor. Hem yüksek hasar vuruyoruz hem de bütün hasarları emebiliyoruz. Hemen oyna diyelim. Bize rakip bulurken biz de sabredelim. Evet, maç başlamak üzere. Aa, iki tane Frank var bizde. Güzel. Çok yüksek hasarlar toplayacağız. Mükemmel olacak. Şu elmasları şöyle ben şunları bir ezeyim. Güzel. Bunları topla. Hemen iki tanesini götüreyim çünkü bu üzerimde kalsın istemiyorum. Şöyle bizim hasar vuranların yanına geçeyim. Şöyle 4 tane daha buradan alayım. Bir tek bende mi var gerçekten? Öleceğim. Öleceğim. Şöyle biraz can toplayayım. Arkadaşlar siz de toplayın lütfen. Abi Frank gider misin? Honzik beni niye takip ediyorsun Honzik? Güzel. Buradaki elmasları toplayalım. Güzel. 10 elmas oldu. Gelin burayı savunalım. 17 elmasımız var zaten. Bizi alamazlar. Şöyle gidelim. Güzel. 15 elmas ben topladım. Bizim takımda birazcık yardımcı olsa bunlar hasar vurdukları için ses çıkartmıyorum ben. Bunları da toplayalım. Bu ultiyi bir basayım. Hı. Ölmeden buradan çıkarsam güzel. Şöyle ultiyi de vurdum mu başına. Çok mükemmel şekilde. Mükemmel. 18 tane bende var zaten. Canım fullensin. Ben bunları bizim 3 saniye burada tutarım. Kazanırız oyunu. Şöyle şovumuzla yapalım. Bravo Frank. <laughs> Çok fazla elmas biriktirdik üzerimize. Ve evet. Şurada bütün herkesi kildi. Topladım. Hiç ölmedik. 8 kill almışız. Mükemmel. Yıldız oyuncu olduk zaten gördüğünüz gibi. <laughs> Hammer. Hammer. <laughs> Çok güzel.
Aynen öyle. Frank'imizi tekrar yükseltiyoruz. Bir tur daha yükselteceğim. Ve yıldızımız açıldı. Dur bakalım yıldızımıza ne verecek. Evet. 1200 canımızı mı arttıralım? Frank kendi savaşının gücünü çalar ve hasarını 12 saniyenin %25 arttırır. Hasarımızı mı arttıralım? Gerçi ikisini de arttıramıyoruz şu an. Paramız yok çünkü. Olsun. Evet, paramız yok. Burada 2 olmuş. Karşı konulmaz çekim var bir de. Güzel güzel. Bunları kullanırız. Frank'imiz bizim canımız ya. Seviyoruz Frank. Hemen bir oyun daha başlatalım. Buldu oyunu. Evet, takımda herkes hasar vuruyor. Biz bunların hasarlarını üstleneceğiz. Şuraya hemen gidelim. Şunlara vuralım. Beni korumanız lazım. Evet, ben topluyorum ama beni korumanız lazım. Ve canımız artsın. Heh. Çok güzel. Al onları abicim. Aa, sen ama beni çok sinir ettin. Seni ben paramparça etmez miyim ki? Ettim. Yine 5 elmas topladık. Bizim kafamızı bozarlarsa biz de gerekeni yaparız. Hemen şuraya bir ulti dalgası. Orada yer yer üstünde kalmadı. Gelmesinler diye şov yapıyorum burada. Ulti gelirse evet. Aha, bu abla bir şey yapmış. Hasar vuruyor büyük ihtimalle. Ben şöyle onu sarsıp öldürürsem bizim işimize gelir tabii ki. Mükemmel. Bu abla çok güçlü. Öldürdük. Çok güzel. 22 elması var. Bende 7 tane var. Şuraya ulti dalgasını vurduğum anda hepsi sersem. Aynen öyle. Sersemledin değil mi? Ya. Oh, çok güzel. 7 elmas. Yine güzel topladık. Burada saldık. Bu ablayı da kestik ya. Bitti bizim için. Yine yıldız oyuncu olduk. 13 kill almışız. 13 kill. Ya. Şov yapıyoruz ya. <laughs>